RİMAR Akademi ve Iğdır Üniversitesi'nin paydaş olduğu beşinci Uluslararası Eğitim ve Beşeri Bilimler Araştırmalar Kongresi on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim tarihlerinde yüz yüze ve hibrit olarak İstanbul Akgün Otel'de düzenlendi. Çok sayıda akademisyenin katıldığı kongreye gönderilen bildiri özetleri Bilim Kurulu tarafından değerlendirildi. Bildiriler Türkçe, İngilizce, Fransızca ve Arapça olarak yazılıp sunuldu. Yedi farklı ülkeden yüzde elli bir yabancı katılımcının yer aldığı kongrede bilimsel konular tartışılarak ele alındı.
Şu anda RİMAR Akademi'nin Akgün Otel'de düzenlemiş olduğu tekrar yeni bir kongredeyiz. Karşımızda Harran Üniversitesi'nden Sayın Osman Türk hocam var. Öncelikle merhabalar hocam.
Merhabalar hocam.
Sürekli siz de gördüğümüz kadarıyla RİMAR Akademi ile birlikte e, katkılarınızı gerek teknik olsun gerek bilgi olsun hiçbir zaman esirgemiyorsunuz bu kongrelerde.
Aynen, eee, çok doğru söylüyorsunuz. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor, belirtmek gerekiyor. Her kongremizde olduğu gibi farklı kesimlerden gelen hocalarımız var. Bugün her kongremizde de sizleri de aramızda görmek bizi aynı zamanda mutlu ediyor, sevindiriyor.
Sağ olun.
Tabii bu kongrelerin amacı, daha önce de belki bu konularda başka platformlarda bunları anlattık, söyledik. Bugün mesela Türk Cumhuriyetlerinde Azerbaycan ve diğer e, hocalarımız gelmişti.
Evet.
Farklı ülkelerden sürekli her kongremize yeni sima, yeni katılımcılar oluyor.
Katılımcılar.
E bu yeni katılımcılar baktığımızda e, kendi aralarında birçok konuyu bir, bir araya getiriyor. Mesela bugün baktığımızda e, hocamızı mesela İngiltere'de bu e, çocuk eğitimiyle ilgili, dil, dil kursuyla ilgili birçok projeleri var.
Harika. Çok çok güzel.
Ve bu projeleri bu kongre vasıtasıyla birçok hocamızla paylaştı.
Şimdi de mikrofonlarımızı Azerbaycan Üniversitesi temsilcisine uzatarak kongre hakkında görüşlerini alıyoruz.
Efendim öncelikle hoş geldiniz. RİMAR Akademi tekrar yeni bir kongre düzenliyor. Sizler de üniversite olarak hem kişisel olarak burada ciddi katkılarınız var. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Təşəkkür ederiz e, hocam. E, biz bugün beşinci Uluslararası Beşeri və Eğitim Bilimləri Konqresinə e, doğma Azərbaycanımızdan, Azərbaycan ölkəsindən qoşulmuşuq və Bakı Slavyan Universitetini təbliğ edirik e, və bununla biz e, qürur hissi duyuruq.
Harika.
Bilirsiniz ki, Azərbaycan e, qələbə qazandı Qarabağ müharibəsindən, qırx dörd günlük Qarabağ müharibəsindən sonra və bundan sonra bizim e, çıxışlarımız daha qürurludur və bugün biz bu konqresdə çıxış etməyimizdə sizlərə təşəkkür edirik ki, siz doğma Türkiyəmizdə, doğma qardaş ölkəmizdə sıcaq qucağınızı bizlərə açdınız və bu konqresdə biz bir daha şahidi olduq ki, elmin inkişafında mədəniyyətlərarası inteqrasiyanın, elmin nəzəri və praktik əhəmiyyətinin böyüklüyünün şahidi olduq və biz də bundan sonrakı fəaliyyətimizdə, elmi yaradıcılığımızda çalışacağıq ki, əlaqələrimizi Bakı Slavyan Universitetinin təmsilçisi olaraq və Azərbaycan ziyalıları adından deyirəm bunu, biz bu akademiya ilə gələcəkdə də elmi inkişafımızı, inkişaf elmin dərinliklərinə yiyələnmək üçün, inkişaf etdirmək üçün əlaqələrimizi daha da sıx edək və bütün konqres iştirakçılarına başarılar diliyorum.
Evet, evet. Biz teşekkür ederiz hocam. Harika. Evet. Çok güzel. Evet, bu RİMAR Akademi'nin düzenlemiş olduğu kongrede Azerbaycan'ın, kardeş ülkemizin gerçekten de destekleri burada sonsuz. Tekrar yanımızda farklı bir üniversiteden, Azerbaycan'dan katılım sağlayan Gönül Hocam'la birlikteyiz. Öncelikle merhabalar hocam.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten de Azerbaycan'ın da burada görmek bizleri de mutlu ediyor.
Hoş bulduk.
Sizler de üniversite olarak burada çok ciddi katkılarınız var.
Teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanıyalım. Hangi üniversiteden geliyoruz hocam?
Mən Məmmədova Könül, mən Məmmədova Könül Surxay qızı, Azərbaycan Milli Bilimlər Akademiyasının Folklor İnstitutundan katıldım.
Evet. Evet.
Bizim katkımız iki min iyirminci ildən buradayız biz.
Çok güzel.
Evet, ancak bu yıl iki min iyirmi ikinci ilin Ekim ayındaki katılımımız Bakı Slavyan Universitetinin hocalarıyla katıldık, ekip olarak katıldık.
Harika.
Yani bilim insanlarının bilimlerini paylaşmak için buradayız.
Hangi konular? Efendim öncelikle hoş geldiniz. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, Orta Doğu'dan olsun birçok katılımcı var. Sizler de İngiltere'den geliyorsunuz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Evet, çok teşekkür ederim. Doktor Belma Uysal ben. Bir Türk vatandaşıyım ama Londra'da yaşıyorum. Orada hem oturumumuz var hem de dil eğitimi veren International Kolejimiz ve Language School'umuz var.
Ayrıca İstanbul'da da bir International School'un İngiliz müfredatı olan E I F S ve Montessori'yi uygulayan bir özel okulum var.
Harika. Peki buradaki akademideki katkılarımız neler? Neler yapacağız hocam?
Yani ben neredeyse bütün hayatımı eğitime vermiş bir profesyonel olarak hem sahadaki çalışmaları hem de akademik çalışmaları birleştirmeyi gerçekten çok önemsiyorum. Dolayısıyla bu tip kongrelerde veya makale yayınlarıyla eğitimdeki güncel gelişmeleri takip etmek, eğitime gönül vermiş herkesin gönlünde yatan bir ihtiyaçtır, bir açlıktır diye düşünüyorum. Muhakkak ne kadar yoğun olsam da, nerede olursam da olayım, kongreleri takip etmek istiyorum. Bugün buraya gelmem, hani Londra'dan o kadar uzun yoldan geldiğime değdi. Buradaki bu gördüğüm international ortam, hemen hemen pek çok ülkeden, yani ondan fazla ülkeden değerli akademisyenle biz burada bir arada bulunduk. Eğitim alanında yapılan güncel çalışmaları onlardan dinledik ve bu bana çok büyük bir keyif verdi. RİMAR Akademi'ye bu organizasyon için en içten teşekkürlerimi
Evet, RİMAR Akademi'nin kongresindeki röportajımıza devam ediyoruz. Tabii her zaman olduğu gibi yanımızda yine seçkin misafirlerimiz, konuklarımız var. Şu anda Türk Arap Medya Dernek Başkanı Sayın Celal Demir Bey var. Öncelikle merhabalar efendim. Hoş geldiniz kongremize.
Merhabalar efendim. Evet.
Bu kongrede Türk Arap Medya Dernek Başkanı olarak neler yapıyoruz, neler organize ediyoruz?
Bu tür kongreler, kongreler aslında ülkemiz açısından önemlidir. Önemli olduğu kanaatini taşıyorum. Dolayısıyla e, biz Türk Arap Medya Derneği olarak özellikle Arap ülkesinden katılımın yoğun olduğundan dolayı e, biraz da bunun e, basın yönünü veya işte tanıtım yönü ile ilgileniyoruz. E, doğrusu e, bu tür kongreler bilimsel e, yönünün yanında e, bu, bu da bir de bunun ekonomik boyutu vardır veya Türkiye'ye bir getirisi vardır. Neticede e, birçok ülkeden e, yaklaşık on on beş misafirlerimiz vardır. Bunlar e, bir şekilde hem e, ileride belki kendi çevresini, kendi akademik çevresini e, Türkiye'ye yönlendirme, e, turizm açısından e, veya işte e, diğer e, olsun da farklı konularda bir getiri vardır. Mutlaka ülkeye bir kazanç vardır. Dolayısıyla e, bu tür e, kongrelerin önemli olduğu kanaatini taşıyoruz. Biz Türk Arap Medya Derneği olarak da bu tür etkinlikleri, bütün faaliyetleri destekliyoruz. E, bizim yaklaşık yirmi sekiz ülkeden e, yirmi sekiz T V kanalı üyemiz var, üç bin dört yüz üyemiz var. E, bu anlamda bu, bu tür çalışmalara destek veriyoruz.
Evet, şu anda RİMAR Akademi'nin yöneticilerinden Sayın Faruk Malkoç Bey ile birlikteyiz. Öncelikle tekrar merhabalar hocam.
Hoş bulduk.
E, sizleri de tebrik ediyoruz. Bu baktığımız zaman o yıl on iki ay ama siz neredeyse yılda on beş kongre düzenliyorsunuz.
Daha da fazla ve baktığımız zaman her geçen günde yeni ülke görüyorum. E, büyümeye devam ediyor. Bunu neye borçluyuz hocam?
Şimdi e, RİMAR Akademi çalışmaları devam ediyor. Bugün burada e, RİMAR Akademi olarak e, Iğdır Üniversitesi ile e, beşinci Eğitim ve Beşeri İlimler Kongresi'ni ve aynı zamanda Karabük Üniversitesi ile de ikinci İktisat Kongresi'ni gerçek, gerçekleştirdik.
Evet. Hı hı.
Kongremize biraz önce söylediğiniz gibi e, yurt dışı katılımımız artmakta. E, eskiden yedi idi, şimdi on üç on dört ülkeye çıktık.
Çok güzel.
Bugün burada online ve yüz yüze olmak üzere çok sayıda bilim insanı kongremize katıldı. E, yine kongremize katılan bilim insanlarına ve kongremizin gerçekleşmesine emeği geçen e, tüm RİMAR Akademi e, elemanlarına teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anda RİMAR Akademi'nin hem moderatörlüğünü yapıyor hem de burada üniversite olarak da katkılarını sağlayan Sayın Mehmet Ali Hocam'la birlikteyiz. Hocam tekrar merhabalar.
Merhabalar.
Ee, maşallah gördüğümüz kadarıyla her zaman e, ciddi bir performans sergiliyorsunuz. Burada hem üniversite olarak hem bir moderatörlük de yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu kongremizin de tekrar bir bilgi alabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Ya şu an e, yineden Ekim ayındayız. E, on sekiz Ekim yine İstanbul'dayız. RİMAR Akademi ile beraberiz. E, Beşeri ve e, Eğitim beşinci Uluslararası Beşeri ve İnsani Bilimler Kongresi'nde ve İktisat ve İdari Bilimler Kongresi'ndeyiz. E, görüyorsunuz katılımcıların sayısı bayağı yoğun, e, ilgi e, bayağı yoğun. E, Azerbaycan'dan gelenler, Filistin'den, Mısır'dan, Tunus'tan, Cezayir'den, Fas'tan var, Kuveyt'ten var, Umman'dan var ve e, Libya'dan var ve diğer ülkelerden var. Tabii bu şunu gösteriyor ki yine RİMAR Akademi'nin e, bilim yolunda ve kongreler e, çerçevesinde e, başarısını gösteriyor.
Evet.